Tekrar hoş geldiniz.
Ne oluyor burada Semih Bey? Bunlar da ne?
Sizinle bir şey konuşmak istiyorum demiştim ya.
İyi de bunlara ne gerek vardı?
Bunlar konuşmama yardımcı olsun diye varlar. Ve bu akşamı özel kılsın diye. Lütfen buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Beni kırmayıp geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Ben ne söyleyeceğinizi gerçekten çok merak ediyorum Semih Bey.
Aslında biraz anlamışsınızdır. Şimdi ben fark ettim ki <clears throat> yani benim hissettiklerimin... Betül Hanım, ben size aşık oldum.